Mutlulukları 2 saat sürdü. Bursa'da dün gece otobanda meydana gelen feci kazada aynı aileden 3 kişi hayatını kaybetti. Ölenlerden birinin Bursa'nın İznik ilçesinde nişanından dönen iş adamı Mehmet Fatih Sönmez olduğu öğrenildi. Sönmez'den geriye nisan esnasında çekilen mutluluk dolu kare kaldı. Detaylara geçmeden önce videomu beğenmeyi ve böyle bilgilendirici videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Kaza dün gece 23 sıraları İstanbul, İzmir otobanı Gemlik istikametinde meydana geldi. Kazada, 16 AGC 699 plakalı otomobil ile 16 JMK 82 plakalı otomobil çarpıştı. İznik'in Orhaniye mahallesindeki Nisan'dan dönerken kaza yapan araçta bulunan Mehmet Fatih Sönmez'in yanı sıra Ömer Faruk Sönmez ve İsmail Köse hayatını kaybetti. Kaza sonrası jandarma ve trafik ekipleri olay yerini kontrol altına aldı. Kaza ile alakalı soruşturma başlatıldı. Nişanından 2 saat sonra hayatını kaybetti. Kazanın acı detayları ortaya çıktı. İznik'e bağlı Orhaniye mahallesine Fatma Nur Dalgıç ile nişanlanmak için gelen Fatih Mehmet Sönmez'in Nisan'dan 2 saat sonra olduğu ortaya çıktı. Sönmez'in kullandığı araçta kardeşi Ömer Faruk Sönmez ve akrabaları İsmail Köse de hayatını kaybetti. Nisan'dan sonra feci kazada can veren Mehmet Fatih Sönmez'in Türkiye genelinde 121 şubesi olan güzellik merkezlerinin sahibi olduğu öğrenildi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.